Evet arkadaşlar, ben Kerem. Bugün yine saçma sapan bir oyunla sizlerleyim. Bu Minecraft yapımcısı Notch'un Notch, Notch, Notch mu artık ne nasıl okunuyorsa Notch'un yaptığı gereksiz bir oyun. Notch'un canı sıkılırsa part bir diyebiliriz resmen. <clears throat> Saçma sapan dolaşıp bir topa kafa attığımız bir oyun. W A S D A S D ile oynanıyor. S geri gidiyor, V ileri. <clears throat> A D'de şöyle dönmeye yarıyor. Ha, öylesine can sıkılmış bir şeyler yapayım demiş. Unity'den yapılmış bir oyun. Ha, sadece pencere modunda oynanabildiği için ben görüyorum şu an sol üstte simgeyi ama siz sanırım görmüyorsunuz. Orada işareti var Unity'nin. Her türlü dik yere istediğiniz yerlere çıkabiliyorsunuz oyunda. Gereksiz bir oyun, anlatacak hiçbir şey yok. Can sıkıntısından ne yaparsanız yapın. İsterseniz dolaşın. İsterseniz topa kafa atıp bir yerlere götürmeye çalışın. İsterseniz geri geri koşarak dağa tırmanın. <clears throat> Geri geri daha hızlı çıkıyordu lan. Dön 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 dön. Ata bak be. Geri geri dağa tırmanıyor. Ay maşallah. Evet, şöyle tırmanalım. İsterseniz böyle dümdüz gidebileceğiniz kadar gidin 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 gidin. Ve dünyadan aşağı düşebilirsiniz isterseniz. İsterseniz düşmeyin. O size kalmış. Ben göstermek amaçlı düştüm. Evet, burada hiçbir şey yapamıyoruz. Böyle boşluğa sürekli düşüyoruz. Düştükçe zaten oradaki alanlarda görünmez olmaya başlıyor. Oldukça işsizce bir oyun. Gereksiz bir oyun. Ne videosunu çektiğim hakkında bir fikrim bile yok. Neden bu kadar işsizim? Yani ben de bilmiyorum. Oyun bu yani. Notch'un canı sıkılmış, kafasına göre takılıyor. Oyunda pek anlatacak bir şey yok. Aynı şeyleri yapıyoruz hep. Kafa, kafa atıyoruz. Ve dolanıyoruz. İstersek dünyadan düşüyoruz. Ağaçların içinden geçiyoruz falan filan işte. <clears throat> Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teş- teşekkür ederim. Videoyu beğen beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.